Sevgili dostlarım, merhaba. Gene bir FileMaker eğitiminde gene birlikteyiz arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar, 2019 Haziran ayında bir eğitim başlatmıştık. FileMaker 17 fatura çözümü, fatura yapımı diye bir programı diye bir eğitim başlatmıştık. Bazı nedenlerden dolayı bu eğitimi ben ara vermek mecburiyetinde kaldım. Bazı işlerimden dolayı. Fakat sizlerden onlarca mesaj aldım. Lütfen bu eğitimi tamamlayın diye. Burada da gördüğünüz gibi. Sonra bunları başka bir eğitim düşünüyordum ama rezervasyonlarla ilgili, araçlar, sürücüler, rotalarla ilgili. Sonradan sizden böyle şey alıncası, istek alıncası tekrar fatura çözümüne devam edeyim dedim. Arkadaşlar, fatura çözüm eğitimine devam edeceğiz inşallah. Devam etmeden önce burada size birkaç bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar, burada veri tabanı modellemesi, yani veri modellemesini öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Yani bu işe başlamanın temeli, yani A'sı, B'si, A'sı veri tabanı, veri modellemeyi öğrenmekten geçiyor. Sonra ilişkisel teoriyi, sonra ilişkisel veri tabanını, normalizasyon kurallarını, efendime söyleyeyim birebir ilişkiyi, çoğa bire çok ilişkiyi, çoğa çok ilişkiyi, bunları, efendim süper key'leri, alt key'leri, hiyerarşi modellemeyi, bunları öğrenmek gerekiyor. Bunları öğrenirken arkadaşlar, bunları burada size sıkıcı olacağı için ben anlatmak veya okumak istemiyorum. Bununla ilgili benim başucu kitabım var. Bakın burada Ali Nizam'ın Veri Tabanı Tasarımı, İlişkisel Veri Modeli ve Uygulamaları diye Papatya Bilim Yayın Evi'nden çıkmış bu kitap. Fiyat da burada 50-40 lira. İsterse internete sipariş verip getirebilirsiniz. Bu kitaptan hepinizin almasını tavsiye ederim. Çok faydalanacaksınız.
Sonra arkadaşlar kitabı söyledikten sonra bunun içinde bütün normalizasyon kuralları, data modellemesi nasıl yapılır, nasıl edilir, 500 sayfaya yakın bir kitap. Efendime söyleyeyim, buradan faydalanırsınız ve bu işi de büyükü de biz üzerimizden atmış oluruz. Arkadaşlar şimdi bir de bir şey daha söyleyeceğim size. Bir program daha var. Bakın onu da göstereyim size. Burada Dia Diagram diye bir program var. Bu programda da bunu da buradan download edip, bakın internet adresi de burası arkadaşlar onun. Görüyorsunuz. Şuradan adresi alıp buradan download edip bu programı ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Bilgisayarınıza kurabilirsiniz. Zaten programda Türkçe. Burada ne programı yapmak istiyorsanız evvela bir burada beyaz kağıt üzerinde çalışmanız lazım. Yani ne yapacaksınız? Bir faturalama sistemi mi yapacaksınız? Bir müşteriyi iletişim sistemini mi tutacaksınız? Adreslerini, telefonlarını. Yoksa bir şey mi yapacaksınız? Burada bir önce çalışın. Sonra FileMaker'a geçin arkadaşlar. Programı kullanması çok basit. Şurada size göstereyim. Buradan table'a basıyoruz. Bakın burayı database'a seçiyoruz. Çünkü her şeyi yapabiliyorsunuz burada. Bir sürü şekiller var, şeyler var. Diyagram programı. Database'e, veri tabanına basıyorsunuz. Tabelaya basıyorsunuz. Bir tane tablo size açtı. Bakın buraya tablolarımı oluşturayım ben. Aynı FileMaker'daki gibi. Müşteri diyorum. Tamam mı? Müşteri dedim. Sonra arkadaşlar geldim. New dedim. Müşteriden ne olur? Bir tane ID olur değil mi arkadaşlar? ID. ID'sini koydum. ID'sini koydum. Primary key. İlk yapacağımız iş buydu zaten. Sonra ne olur? Müşterinin adı olur. Müşteri adı. Bakın böyle FileMaker'da da bu boşluğu koymayın arkadaşlar. Bakın burada boşluk var. Boşluğu koyduğunuz vakit olmuyor. Söyledim. Bunun boşluğu koymamak için ne yapabilirsiniz? Bir alt tire yapabilirsiniz. Alt tire. Böyle bir boşluk koyduğunuz vakit veyahut da böyle bir tire koyduğunuz vakit FileMaker problem çıkartıyor. Bazı hesaplamaları yaparken. Bunu çok dikkat etmemiz lazım. Ya böyle bir alt tire koyup veyahut da bitişik yazıp ikinci gelen kelimeyi büyük harfle başlayıp mesela müşteri adı. Ben böyle kullanıyorum arkadaşlar. Siz de nasıl kullanırsanız sizin zevkinize kalmış artık. Bu text olacak arkadaşlar. Text yani yazı. Sonra arkadaşlar müşterinin adı, müşterinin tipi olur değil mi arkadaşlar? Müşteri tipi olur.
Tipi olur. Tedarikçi mi? Müşteri mi? Ne oldu? Evet. Bu kadar yeter. Şimdilik bunu yapalım. Sonra arkadaşlar bakın bunu kopyala yapabiliyorsunuz. Bunun üzerine basıp Ctrl D'ye, Windows kullanıyorsanız eğer Ctrl D'ye bastınız, bir tane aynısını kopyalıyor. Getiriyorsunuz arkadaşlar. Bunu da şimdi planlama yapıyorsunuz bakın. Bunu da adresler diyelim. Tamam mı? Adresler. Gelelim buna. Burada ne olacak? Müşterinin adı olmayacak da müşterinin bir tane komşu key olacak değil mi? Aynı number olarak ID müşteri olacak. Müşteriyle bağlantılı. Yani müşteriyle ilişkiyi buradan kuracağız. Değil mi? Bu number olacak. Number. Yani numara olacak, yani sayı. Ondan sonra arkadaşlar burada tabi haliyle adres olacak. Sonra ilçe olacak. Sonra il olacak. Sonra posta kodu olacak. Evet. Bu şekilde bakın ne yaptı? Bir tablo daha yaptı bize. Şimdi arkadaşlar gelelim bununla bunu ilişkilendiriyorsunuz. Bakın şuna bastığınız vakit, buradan tuttuğunuz vakit bu birinci diyor bak. 1'e 1 ilişki. ID, müşterideki ana ID primary key ile buradaki foreign key FK'yi ilişkilendirdiniz arkadaşlar. Ne oldu? Bakın. Bakın. Ne oldu şimdi? Bir müşterinin birçok adresi olabilirmiş. Bir müşterinin birçok adresi olabilir. Bir adresin bir müşterisi olabilir. Bak burada bir yazıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunu böyle. Sonra bundan bir tane daha kopyalarsınız. Ctrl D'ye basalım. Bu da ne olur? Bu da olur. Telefonlar. Telefonlar olur. Telefon yazarsınız. Veya iletişim yazarsınız. İletişim. İletişim bilgilerini yazarsınız bu şekilde. Evet. Evet. İletişim. İletişimleri yazarsınız. Efendim bunları değiştireceğiz tabi haliyle. Bu müşteri tabi burada gene kalacak. Bu ID iletişimin ID'si primary key'i. Müşteri müşteriyle ilişki olacak. Burada ne olacak? İşte telefon ne olacak değil mi efendim? Telefon ne olacak? Ne olacak? Efendim şu tipi olacak bu. Cep telefonu mu, ev telefonu mu? Efendim şey telefonu mu olacak? Sonra ne olacak burada? Birincil olacak. Birincil telefonu seçmemiz gerekiyor değil mi? Bunu böyle. Burada yani söyleyeceğim burada uygulamaları Yapabilirsiniz. Bakın bunda bir ilişki kurduralım. Bu da müşteriyle geliyor bir ilişki. ID müşteriyle. Ne oldu? Bak, bir müşterinin birçok telefonu olabilir. Ne oldu bu? Hangi ilişki bu arkadaşlar? Bire çok ilişki bu. Bu ne oluyor? Bire çok ilişki oluyor. Sonra arkadaşlar bir tane fatura yapabilirsiniz. Faturayla ilişkilendirebilirsiniz bunu. Yani böyle uzar uzar gider bu yani. Onun için bu programı size öneriyorum. Bunu indirin. Evvela bir şeye başlamadan evvel bu programla çalışmaya başlayın. Burada düzenleyin. Burada mutmain olduktan sonra bunu kapatıp FileMaker'a geçeceksiniz. Orada uyguladığınız beyaz kağıt üzerinde yapboz yaptığınız şeyleri FileMaker üzerinde uygularsınız. Arkadaşlar önceki derslerimizde videolardan da görebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Bundan önce bildiğiniz gibi File, Manager, Database bir tane table yapmıştık değil mi müşterilerle ilgili? Bir tane table'ımız var. Evet, burada müşterinin ismi, soyadı, şirketi var. Değil mi? Şirketi var. Müşteri hangi şirkete bağlı? Efendime söyleyeyim, müşterinin adresi var. Sevkiyat adresi var. Adres ikisi var. İli var, ilçesi var. Efendim telefonu var. Cep telefonu var, mobil telefonu var. Web sitesi var. E-mail adresi var. Böyle bir tablo hazırlamıştık. Şimdi bundan sonra bunun üzerine inşallah devam edeceğiz. Bunu da bir dahaki dersimizde devam edelim. Bir dahaki dersimizde tablo oluşturma ve fatura table'ımızı, ürünler table'ımızı, fatura detayları table'ımızı oluşturalım arkadaşlar. Evet. Hoşça kalın.